Evet, herkese merhaba değerli arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün yine Mount and Blade Bannerlord oynuyoruz abimle. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ömer. Bugün yarım kalan işimizi bitirelim diyorum.
Evet, en son videoda arkadaşlar hatırladığınız üzere izlediyseniz bir kale kuşatmasında çok talihsiz bir olay sonucu ele geçirememiştik bu kaleyi.
Evet. Birkaç hatamız olmuştu ama bu sefer kaleyi artık almak istiyoruz. Unutmadan hemen ben elime kılıcımı alayım. Çünkü ben bunu hep unutuyorum.
Ha aynen, bu da çok önemli bir şey. İkinci hatadan biri bu. Koçbaşı yapmadık bu sefer. <laughs>
Evet. Benim kılıcım nerede Ömer? Şimdi sana soru.
Senin kılıcın abi bilmiyorum.
Evet, burada.
Tamamdır, kılıcını al. Nasıl olsa.
Bunu da kilitleyelim.
Yayan savaşacağın için genel olarak.
Çünkü evet, bunu da kilitleyelim ki kaybolmasın. Tamam, şimdi kılıçlıyız. Şimdi arkadaşlar izninizle artık başlıyorum.
Evet, kale saldırısı. Geçen bölüm şanssızlıklar sonucu elimizden kaçan savaş bu sefer bizim lehimize dönecek mi? Bakalım. Evet, iki tane yürüyen kulemiz var. Evet, bayağı da abim orduyu toparladı yeniden.
Şimdi bu adamların saçma sapan kafalarına göre gitmesine izin vermeyeceğim artık. Şuraya gelsinler.
Hepsi bence seni takip etsin ya.
Hepsi aynı yerden çıksın. Değil mi?
Aynen. Hepiniz şu kuleyi alın, oradan şey yapın. Geçenki videoda aslında şey yapmıştın, o güzeldi.
Çok fazla okuyorlar. Ha? Ne yapmıştım?
Kulenin orada hani merdivene çıkıp oradan okluyordun. O güzel taktikti aslında.
Evet. Şimdi benim adamlarımın çok gitmesini istemiyorum. Çünkü çok gidince şey yapıyorlar. Şimdi infantry gitsin şu kuleyi. Sonra bunlar arkadan gelirler. Bunlar bir dursun burada. Çok okuyorlar diğer türlü.
Evet, doğru. Zaten bir tane, bunu derken bir tane adamın öldü bile,
Ne ara öldü ya?
O ok yedi maalesef.
Aa.
Hayatını kaybetti abi. Evet, 4 kişi.
Neyse. Onlar gitsin. Şunlar itebilirlerse itsinler. Ben de buradan adam avlayacağım biraz. Çünkü şeylerin gelmesini çok etkiliyor.
Okçuları indirmen lazım.
Buradan benim indirmem lazım. Atım çekilir misin?
Hatta abi kafasını uzatıyor sana. Şu an kuşatma başladı. Burada güzel bir müzikle kuşatmaya başlayabiliriz.
Tam mesafeyi ayarlayamadım ya.
Evet, biraz daha mı yukarı atacaksın ki acaba?
Üf, kafama çok kötü yedim ya.
Evet. Sen abi çok lazımsın senin ordu için ya. Uf, 50 vurdun iyi. Heh, bu mesafeden tam adamın... Aha, bir canı var adamın ya. 50 vurdun, 49 vurdun. 106 vurdun şimdi yani. 105 <laughs> hasar boşa gitti abi.
Hasarlar boşa gitmez.
<laughs> Evet, kuleyi getirmediler mi hala ya?
Hadi. Bu kule o kadar kolay gelmez hocam.
Yalnız o da ne kadar uzun bir kule ya. Vallahi. İnsanlar zamanında iyi çekiyorlarmış bu kuleyi. Uf! Headshot abi. Zaten şu kırmızı olunca sağ üstteki şey headshot olduğunu gösteriyor. Bu arada onu da söyleyeyim abi, bilmeyen arkadaşlar için.
Adam yorulunca dengesi kayıyor.
Evet.
Şunların içinde de adam oluyor biliyor musun aslında?
Aynen. Sürekli oraya şey bindiriyorlar ya. Asker bindiriyorlar. Geçen Koçbaşı failinden sonra bu sefer artık alırız diye düşünüyorum ve sen faktörü var sana bu sefer.
Bence geldiler artık. Artık gelsinler. Çünkü
Aziz faktörü var burada. <laughs> Uf abi güzel vurdun ha. Vallahi güzel gitti. Bir atış daha headshot. Yine çok iyi. İlk önce çıkan sen mi olacaksın acaba?
Hı. Şşş, siz çıkmayın ha.
Uf. <laughs> O abi samuray kılıcı gibi bir kılıç var elinde.
Hocam siz çıkmayın ya.
Çıksınlar ya. Ne yap?
Az kişiyiz. Hepsi. Yani aşağı bakarken aşağı inmeye başladı.
Ha, geliyorlar.
Hocam bu kapıyı açma lütfen.
Evet aşağı.
Sen çıkma oraya.
O savaşırken sen şu hani merdivendeyken okluyordun ya. Geçen videoda öyle yapmıştın. Onu yapabilirsin. Uf.
Butcher la bizim bu Ömer.
Ha kasap. Bu yoldaş arkadaşlar. Bu arada abi sen bu taktik bence bu taktik çok işe yarar yani. Çoğu insana yo vuruyorsun işte 92-96 vurdun hep.
Niye olmuyor?
88 vurdun. Bu taktikle var ya uf abi ne kaleler.
Bizimkiler de ok atmaya başladı herhalde.
Evet. Şu an sizinkiler geliyordur da ta uzaktaydı.
Ölmüyor.
Sen onlar gelene kadar buranın çoğunu halledersin. Ama okun biter sadece.
Bitsin ya. Bak aslında burada oyunda bir <laughs> ne güzel gitti.
<laughs> Adam
Bak bu şey var. Öndeki adam atamıyorum sanki. Bir garip oluyor. Kafalarını atıyorum aslında ben.
ama birine geliyor sonuçta o sıkıntı değil yani.
Evet yani güzel gitmiyor ok yani aslında.
Ama olsun ben yani hiç hasar almıyorsun ve adamlar sana dağılmıyor. Güzel.
Geldiniz mi?
Oo daha geliyorlar abi. Sen oklar bitirince anca gelir bunlar bence. Ve sen bayağı bir kill alacaksın gibi duruyor yani bu. Ki şimdiden aldın ya. Okçuları vurmaya başladılar senin. Kara kuzit yakışıklısını mı ne vurmuş? Tam okuyamadım ama ya.
O da ok yiyor bak. Etraf ok olmuş.
Aynen. Bak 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 hala sıkıyor soldan terbiyesiz.
Yapacak bir şey yok. Ona...
Neyse sen onlardan daha hızlı alıyorsun abi killleri. Hep de headshot gidiyor. Bu da headshot gitti mesela. Bu headshot gitmedi mesela. Uf abi var ya dehşetül vahşet saçtın ha tek başına.
Aa, orduların çoğunu hallettin ya. Ha, mermi bitti. Mermi bitti diyorum ya. Oh bitti. <laughs> Evet, şimdi saldırma vaktidir. Oha, oyun kastı. Bir anda. Niye kastı anlamadım.
Çok çok adam gidiyor çünkü. Ben
Evet. Aynı zamanda videoda olduğumuz için o da etki ediyor tabii ki. Uf, çok adam geliyor.
iyi, okçular saldırmaya başladı bizim okçular.
Aynen. Şu adamlar artık yukarı çıkarsa sen de alacaksın da. Sen yukarı çıktığına indirirler onlar seni.
İnşallah kafama sıkmam şuradaki.
Evet, nişan alıyor o arbaletçi.
<laughs> Allah'a sık.
Ah, sıktı vallahi. Sonunda var ya bak. Abi anladılar senin taktiği hemen. Ama çok geç anladılar.
Kafam. Allah'tan kaskım iyiydi. Bizim arbaletçiler de sıkıyor bak.
Senin, evet, senin arbaletçiler de, arbaletçi evet kalede çok daha avantajlı da bizim
Ulan çıkmıyorsunuz mu ya? Hadi yeter.
kaç kişi çıkmaya başladı.
Neyse birkaç kişi çıksa yeter. Ben de alırım oradan.
Butcher çıkıyordu yanında. Onun nereye gittiyse. Düştü herhalde o.
Butcher korktu ya. Çok fazla adam gelmedi ya.
Senin okçular falan çıkıyor bak. Evet, artık dalma vakti abi. Aman buradan aşağı düşme. Aşağı düşersen direkt net ölüm. Allah. <laughs>
Öldüremiyoruz ki hiç.
Burada şeye geliyor. Oo, senin okçular vuruyor lan. Acaba yukarıdaki okçuların mı vuruyor? Yani savaşanlar mı yoksa ok atanlar mı vuruyor? Onu anlamadım. Yalnız o arada sen hasar yiyorsun. Hah, birini aldım.
Yok böyle kalkanları var biliyor musun?
Evet, kalkanlarına denk geliyor genelde. Neyse, kalkanlar da kırılır be. O sanki biraz açıldı gibi. Yani içeri artık zorluyorsunuz girmeye bak. Daha tam değil de. Birazdan şeyleri kırılır. Heh, bak bak bak. İyice kırılmaya başladı arkadaşlar.
Ya kalkanlar çok etkili. Ben vuramıyorum kalkanlardan.
Evet. Artık o savunmayı yıkarsanız.
Bir şu kalkanlar gitse.
Şurada bir ayı boğan gibi bir adam var abi ya. Kurt kafası giymiş. O adam bak iyi dövüşüyordur kesin ha. Şu savunmayı yıkabilseniz gerisi sizde de bence. Buradaki savunmayı bayağı yoğun yaptılar. Yani içeri girdirtmiyorlar sizi. Allah, orada kim kime dumduma. Ha, burada Safiye falan iyi vuruyor ya.
Aa, iki tane öldürdüm valla.
Aha, artık aynen.
Yardık sanki.
Bak kaçmaya başlayanlar oldu. Sağdan kaçanlar falan oldu. Şu bak yine 2-3 tane kaçıyor sağa doğru. Evet kırdınız artık. Direnç kırıldı. Arkadaşlar.
Şu sadece kalkanlar kaldı. O kalkanlar da gittikten sonra vallahi hop lan az daha aşağı düşüyordu.
Ya çok rezil ya o kalkanlar.
<laughs> Yüzyılın faili olurdu. Evet, güzel güzel güzel. Şunlar zaten tek atımlık lokma gibi. Şurada okçular var. O okçular kulesini ele geçirin derim ben. Ok kalmadı değil mi? Ok alabiliyor muyum? Saplanmış okları alamamak kötü.
Bunlar bizim arkadaşlar.
Şu o kim, Safiye mi o?
<laughs> Safiye biliyor.
<laughs> Safiye iyi dövüşüyor ya. Bak bu şey, o yürekten dövüşen Safiye miydi yoksa?
Öldü artık.
Bak bak, bu yürekten dövüşen kıza benziyor bu işte.
Öldü ama.
Evet, düştü, yere düştü sonunda. Vallahi abi sanki senin kalkana ihtiyacın var gibi.
Ya böyle savaşmak daha keyifli.
Evet. Allah, hadi hepsine bayağı hasar verdim. Biri daha gitti. Bu kaleyi de düşürürseniz artık bayağı sadece aşağıdakiler kalacak. Aşağıdakileri de zaten burada abi şey falan bulabilir misin? Sadak. Ok yani bulabilir misin? Aşağıdaki gibi.
Salak olabilir.
<laughs>
<laughs> Dur bakalım. Ok toplayıp.
Şu kalkanı al bence ama bilmiyorum. Nasıl?
Benim elimde bak kılıcı almıyor o zaman. Tek iki elli kılıç ya bu.
Ha doğru. İki elli kılıç olduğu için evet. Kalkan at o zaman ya. Sadak veya şey. Bir ok bulmuşsun onda. <laughs> Ne? Ok yığınıyla değiştir falan filan. Mazgallar arasındaki oklar falan. Ha, sperm.
En azından sırtımızdan ok yemeyiz ya da sırtımızdan vurmazlar.
Yani evet. Şu an canın aslında bayağı azalmış ama şu aşağıdaki, evet abi bence aldınız artık, aşağıdaki savunma da gitmiş bak.
Ama açmak önemli yani. Açtıktan sonra
Aşağıda da kimse kalmamış.
adam kalmamış ki.
Adam kalmamış aynen.
Güzel yendik bence.
Bence de gayet güzel ve hoş bir saldırı oldu. Yani geçenkinin intikamı çok acı oldu.
Lan.
Yani neredeyse çok az kayıp verdiniz.
Acı oldu ama. Zayiat verdik evet.
Yani sen aşağı inemiyorsun. Sen aşağı indikçe yukarı çıkıyorlar.
Bunlar çıkıyor.
Evet arkadaşlar, gayet başarılı bir operasyonla. O şu yerdeki okları da al.
Ok toplamak falan çok güzel ayrıntılar olmuş.
Yani evet, aslında saplanan okları da almak lazım da. <laughs> Neyse o kadar da.
Şuna baksana, bir adam kaç ok atmışlar.
Vallahi evet. Evet arkadaşlar, güzel bir zafer kazandı. Kazandık daha doğrusu.
Aynen, çok hoş oldu. Kaç tane adam öldürmüşüm lan, ben bunu merak ettim şu an.
Aynen, ben de şu an merak ettim bunu. 38 yazıyordu ama biri için. O hayır, okçu 38 tane almış.
34 tane ben almışım. Ok.
34 kill almış. Bak aşağıya bir in.
Ama 19 tane okçu.
Ha pardon, evet. Yani adam başı 2 kişi.
Ulan muhafız, saray muhafızı diyor bu arada, okçu değil bunlar.
Aynen.
Evet,
34 tane almışım, güzel oldu.
34 kill'le
Sadece 8 insanımız hayatını kaybetmiş. 9'u da şey olmuş.
yaralı.
Helal, onlar iyileşir. Güzel aldık kaleyi.
Aynen.
Helal olsun bize.
34 kill'le güzel bir şekilde çok az kayıp vererek arkadaşlar geçen videonun intikamı alındı böylelikle.
Evet bak şunların önden çıkması iyi oldu. Bunlar bayağı açmakta yardımcı oldu o şeyleri. Sonra öldüler ama.
Aynen, Safiye falan düşmüş hep ya.
Onlar zaten geri kalkıyorlar. Onlar sıkıntı değil. Yok.
Vallahi bu Safiye yani iyi savaştı ya. Yürekten savaştı.
<laughs> Safiye'ye taktın sen.
Safiye'yi kutluyorum ya ben açıkçası. Yani yoldaşlar arasında ben Safiye'yi tutuyorum. Bir de Kasap, bu ikisi benim favorim. Safiye ama ölmüş. %1 kalmış abi Safiye. <laughs> Safiye.
Aynen öyle.
Bir de Leopardus.
Biz de bir şey almışız herhalde.
Evet. Bence güzel bir savaş oldu abi. Güzel bir fetih gerçekleştirdik.
Bence de.
Umarım arkadaşlar beğenirsiniz. Güzel bir ya abim bu savaşı tekrar kazanmak için ordu topladı tekrardan.
Evet.
Ve kazandık da. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ekranda çıkan videolarımı da izlemediyseniz önerdiğim videolardır. Onları da izleyebilirsiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Koronasız kalın ve hoşça kalın. <laughs> Bay bay.
<laughs> Bay bay.